Logo Bulut E R P'de satış ve satın alma modüllerinde kaydedilen irsaliye ve faturaların iade işlemlerini ilgili browser üzerinden iade irsaliyesi faturası ekleyerek veya iade edilecek işlemin üzerinde sağ tuş menüsünden iade et, iade al seçenekleri ile iade işlemine ait kayıt oluşturulabilir. Toptan satış faturası için toptan satış iade faturası, perakende satış faturası için perakende satış iade faturası, satın alma faturası için satın alma iade faturası, perakende satış irsaliyesi için perakende satış iade irsaliyesi, toptan satış irsaliyesi için toptan satış iade irsaliyesi, konsinye çıkış irsaliyesi için konsinye çıkış iade irsaliyesi, satın alma irsaliyesi için satın alma iade irsaliyesi, konsinye giriş irsaliyesi için konsinye giriş iade irsaliyesi oluşturulmaktadır. Satın alma veya satış kaydı üzerinde sağ tuş menüden iade işlemi oluşturulduğunda bilgiler doldurulmuş şekilde yansıyacaktır. İade edilen miktar bilgisi elle değiştirilebilecektir. Maliyet türü giriş çıkış maliyeti olarak seçili ve iade işlemi alanında iade edilecek kayıt seçili olarak gelecektir. Maliyet türü bilgisi kullanıcı tarafından elle değiştirilebilmektedir. İade, irsaliye, fatura kaydı sağ tuş menüden iade seçeneği yerine elle oluşturulduğunda işlemin cari hesap, organizasyonel birim, malzeme, iade miktarı ve birim fiyat bilgileri girilir. Maliyet türü alanında giriş çıkış maliyeti seçili iken iade işlemi alanında seçim yapılabilecek olup listelenecek kayıtlar seçili olan cari hesap, organizasyonel birim, malzeme kayıtlarına göre listelenecektir. İade işlemi seçildikten sonra varsa promosyon ve net indirimin iade işlemine yansıtılıp yansıtılmayacağı seçilerek uygula butonu ile iade işlemi seçimi tamamlanır. Satın alma iade işlemleri maliyet hesaplamalarında çıkış işlemi olarak değerlendirileceğinden satın alma iade hareketlerinde maliyet türü giriş çıkış maliyeti seçilerek ilişkilendirme yapıldığında sonraki çıkış hareketlerine göre stok miktarını negatif olarak değerlendirebileceği ve maliyet hesaplamasında negatif stok uyarısı alınabileceği göz önünde bulundurulmalıdır.
Maliyet türü bilgisi ön değeri, ön değer ve parametreler altından seçilebilmektedir. Güncel maliyet seçimi ile iade edilen harekete göre maliyet hesaplanır. İade maliyeti seçiminde ise iade maliyeti kolonunda maliyet bilgisi elle belirtilmelidir.